Arkadaşlar, herkese merhaba. Şu anda Poppy Playtime'ın chapter 100'ü, dur, 5'e geldik arkadaşlar. Chapter 5 unuttum ya. Bekleyin. Açalım şu kapıyı. Şunu da açalım. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın ve zilleri açmayı unutmayın. Gel bakalım kutu. Oh. Gel bakayım. Şöyle alttan aşırı dar. Burası mağara arkadaşlar. Her şey dökülüyor. Sular var. Aşırı dar. Hem de kaygan, kayarız. Hiçbir şey görünmüyor. Şunu gördüm. Şöyle. Bu ateş eline geçtim şimdi. Geçelim şöyle. Tamam. Bekliyoruz. Aha, geçtim. Geç. Aç kapıyı, aç aç aç. Aa! Aç. Teşekkürler. Ateş, hayır, ateş atarım. Her yeri gündüz yaparım. Arkadaşlar, Poppy Playtime'da her yeri karanlık ya. Hiç kim ses verdi? Ses ne arkadaşlar bu? Bir bakayım. Onun ekran ne? Ekran yavaşladı. Heh, hızlandı. Ay, ne oldu? Deprem oldu sanki. Bu sesler ne arkadaşlar? Aha, geldi cat. Aha, gel. Gel gel gel. Gel, kaçın. Catnap'in şey yavruları. Oh. Oh. Dişlere bak. Karttan oluşmuş. Gel lan buraya. Gel lan. Aç, açın kapıyı. Açın kapıyı. Açtım neresi? Şöyle. Ulan hiçbir şey göremiyorum. Ben nereye gidiyorum? Buraya geldim. Buraya geldim. Şurada dikkatli gitmemiz lazım. Burası çünkü çok tehlikeli. Aşağı düşerseniz ölürüz. Çıktım. Telefon çalıyor. Koş, hemen telefonun yanına gidiyoruz. Alın.
It's me again, Ollie.
Poppy konuşuyor şu anda. Karşınızda Poppy geldi.
I wanted to talk to you.
Şöyle çıkalım. Çık, çık.
Before you go inside, I mean. Everything you've seen out here,
Burası asansörü benziyor ama değil.
the dead, they all came from inside.
Şu çift açıl. Açıl.
Believe me, everything
Heh. Elektriğimizi verdik elimize. Şuraya bağlayalım, ışık yansın. Şuraya da bağlayalım.
But she also hasn't seen it I have.
Ara
It's worse now.
Rusça konuşuyor arkadaşlar bu. Ama Rusça yazısı koy.
Just try to
Oğlum. Ne bekliyoruz burada? Ne oldu, asansör mü bu?
let your guard down for even a second.
Neye çıkıyoruz biz?
Try to help you when I can.
Ay. Ay ay ne oluyor? Sallanıyor. O deprem mi oluyor? Ya ne oluyor? Hadi. Hadi. Çık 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 hadi hadi. Lan ne bekliyoruz ya? Heh. Heh. Oğlum ben kaset takmadım ki, nasıl açıldı?
Now what's this?
Evet bu gözlü şey arkadaşlar.
Squirming its way beneath my skin. An invasive foreign little germ. After all this time. Ah, but I see. You.
O ne oldu?
Well, little germ, let's make a game of you.
Oy. Oğlum ne oluyor ya? Karakter kendi kendine hareket ediyor oğlum ya.
Blundered along the shadows above, and only managed to squirm all the way
Oh. Çarpıyor. Ay. Çarptım, kafamı vurdu.
bare skin.
Oh. Ay.
There are no shadows here that will be of use to you.
Oh. Bacağım, göbeğim acıyor.
The ground beneath your feet is yours.
Lütfen. Ay ay ay.
There are no places you can hide. Not from me.
Ay günaydın. Anne. Günaydın. Kahvaltı. Hoş. Şu anda kahvaltıya gidiyoruz arkadaşlar. Aa, hemen Kissy Missy'nin yanına gidiyoruz. Orada çay içeceğim biraz ya. Koş. Oğlum ben ne kadar yavaş gidiyorum ya. Aha işte. Şunu açalım, kapımızı açalım da Kissy Missy'ye gidelim. Açtım. Kalktım. Hadi bakalım. Woo! Ay bacım ağrıdı. Şunları alayım. Şunu açayım. Bu noktayı şeylerine benziyor. Duvarlarına benziyor. Bu ne? Aha evet bunlar Catnap'in yavruları. Gelmesin. Bekle. Bunlar da büyüyünce akıllı bir çocuk olacaklar. Aç. Açtım. Arkadaşlar bunlar da çok ağır ya. Kissy Missy buradan gelecek. Biz de gideceğiz. Bu ses ne oğlum?
The subject scrambles for an advantage.
Ya kim konuşuyor ya? Yine o televizyonla adam mı konuşuyor göz?
They appear lost and disoriented. Heavy breathing is indicative of fear.
Nerede o?
And rightly so.
Let's test the response to said fear when pushed into action.
Ne oluyor? Kapılar açılıyor. Ne var? Gireceğiz. Evet, aç. Açalım, burada ne var? Ne oldu? Ay. Ay ay. Oh. Ay. Ay be. Elim açıldı. Gidin koşun gidin. Bir de gideyim. Elim açıldı. Aa, bunları ben nasıl yeneceğim? Çok fazla. Ah, abi gidin gidin. Arkadaşlar şu kedi. Baba bunlar zıplıyor ya. Ulan sen. Aha. O doktor ellerin. Ay. Oğlum ya kendim ne kadar çok bir sürü yavru dolmuş oğlum. Ya gelmeyin. Durun. Lütfen. O herkes zıplıyor ya. Bunların yavruları aşırı ama. Oh. Zıplama bana gelme. Bunlar aşırı hızlı. Neredeler? Ah, ah. Evet evet evet. Ay bir şey zıpladı. Aa! Beni yedi yedi. Oh, git git git. Ulan. Ulan o acaba gibi oğlum. O elleri olan iyice. Arkadaşlar bunlar zıplıyor ya. Yaramazlar ya.
I have seen enough. Thank you. You may proceed.
Fetlemin yavrularına yazık ama yapacak bir şey yok. Ben de çıkacağım. Şu işte. Allah kahretsin, aç şunu. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Aç lan. Hapisi aç lan. Aferin sana. Yeşil eli var zaten yapmıştık. Abi aç kapıyı abi. Kaç. Ah, hadi. Zıpla. Ya zıplayamıyorum. Heh tamam. Kaset.
Hear me?
Evet bu Papi. Kaset tamam.
Make your way to
Baba elime bir şey oluyor.
Doctor is
Ya elime bir şey oluyor ya. Dur ben elimi düzelteyim. Ulan kırmızı elim niye açılıyor? Böyle bir şeyler oluyor.
Arkadaşlar bunlar ölmüş arkadaşlar. Yazık ya. Bakın herkes ölmüş. Kaset Allah geri dönek. Arkadaşlar bu Poppy Playtime'daki karakterler herkes bunu öldürmüş. Ama elimi düzeltemem, böyle kalsın, bir şey olmaz ya. Koş. Aç. Kapıyı aç. Yuuu. Sesine başlar be. Çok kötü ses. Aşağıdan geliyor. Ben niye yavaş yiyorum aslında? Koş. Makeles. Allah! Arkadaşlar yine mi elim açıldı? Ben mi yaktım ya? Aferin açtın. Arkadaşlar bakın. Şuradaki ne? Bak şu. Oğlum geçtik neyse ya. Biz oraya gitmeyeceğiz. Arkadaşlar yerde Catnap'in dumanları var. Aman bizi uyutmasın. Geç hadi geç. Geçtiğimize göre gel. He, çevir. He, he. Ulan elime bir şey oluyor. Elim gitti. Video bitti.